Bu videoyu şimdiden kapayan insanlar olduğuna inanabiliyor musun? Bu insanlar bir içeriğe 5 saniye bile odaklanamayan küçük beyinli insanlar. Bu insanlar TikTok'ta, Instagram'da geri zekalı, beyni uyuşturan içerikleri tüketip kalan son beyin hücrelerini de öldürüyorlar. Bu insanlar benim yalancı ADHD dediğim mental bozukluğa sahipler ve gerçekten onları üzülüyorum. Sence şu an bu insanlar ne yapıyor? Muhtemelen TikTok'ta kaydırma çılgınlığına daldılar. Veya saçma sapan bir oyun oynuyorlar. Bu videodan şimdiden sıkıldılar. Çünkü bu videoda saçma sapan hızlı geçişler, işte patlamalar veya göt, meme fotoğrafları yok. Sadece ben varım ve bir şeyler anlatıyorum. Ve onlar kendilerine şunu söylediler bile. Bu ne oğlum, kapat şunu. Kendilerini hayvan gibi editlenmiş videoları deliler gibi kaydırmaya alıştırdıkları için benimle 5 saniye bile bir göz teması kurmayı beceremiyorlar. İşte bu insanlar başarısız olmaya mahkumlar. Videolarımdaki analizleri dikkatle takip ediyorum. Ve biliyorum ki şu an videoya tıklayanların %35'i 40'ı videoyu kapadı bile. Ama eğer sen hala buradaysan bir umut var. Henüz tamamen aptallaşmamışsın ama hala sosyal medyaya bağımlı hale gelmiş olabilirsin. Ve bunun farkında bile değilsin. Peki bağımlılık ne demektir? Hiç düşündün mü? Nasıl bir şey bağımlı olmak? Eğer yaptığın bir aktivite üzerinde kontrol sahibi değilsen, bu aktivite günlük rutinlerini etkiliyorsa, ödevlerini, sorumluluklarını aksatmana sebep oluyorsa sen muhtemelen bu aktiviteye bağımlı hale gelmişsin demektir. Eğer bir aktiviteye düşünmeden, bilinçsizce başlıyorsan, uyandığın an eline telefonu almak gibi muhtemelen bağımlı olmuşsun demektir. Örneğin ödev yaparken veya yemek hazırlarken, herhangi bir günlük sorumluluğunu yerine getiriyorken telefonuna bir bildirim geldiğinde kafanda böyle şimşekler çakıyorsa ve yaptığın işi bırakıp hemen gidip telefonunu alıyorsan sen muhtemelen bağımlı hale gelmişsin demektir. Şimdi sana soruyorum ama gerçekten kendine dürüst bir şekilde cevap ver, tamam mı? Ben bekleyeceğim. Gerçekten düşün. Sence sosyal medyaya bağımlı mısın? Bu soruyu gerçekten farkındalıkla cevaplamanı istiyorum. Sence sosyal medya kullanımın üzerinde kontrol sahibi misin? Dost acı söyler. Bu videoyu izleyenlerin çoğu değil. İzlediğin her aptal videoda, gördüğün her saçma sapan postta beynini birazcık daha küçültüyorsun. Bahsettiğim küçülme tabii ki bir metafor. Küçülme derken beynin fiziksel boyutundan bahsetmiyorum. Bilgi işleme, analitik düşünme ve yeni şeyler öğrenme kapasiten bu sanal uyuşturucularla aşama aşama yok ediliyor. Mental berraklığını kaybediyorsun. O yüzden bu video ile bağımlılığının farkına varmanı umuyor ve bundan kurtulman için sana bazı küçük püf noktaları gösteriyor olacağım. Sanıyorum geçen sene bu zamanlardı sosyal medyayı kullanmayı bıraktım. Sadece şu an iş için kullanıyorum ve sosyal medyada ne kadar zaman öldürdüğümü fark ettim. Hatırla, çok değil. Bundan 5-6 sene önce içerikleri böyle tüketmiyorduk. Her video bu kadar anlamsız, bu kadar hızlı değildi. Şu anki içeriklerde en nefret ettiğim ilk özellik şu. Yani her şey o kadar hızlı ki bak Instagram'da shorts izlerken düşünmüyorsun bile. Artık düşünmüyorsun bile. Bak bir daha açıp kaydırmaya başladığında bir süre sonra şuna dikkat et, tamam mı? Bak aldın telefonu, kaydırmaya başladın.
Sonra şunu sor. 3 video önce ne izledim? Bak sana yemin ediyorum cevaplayamayacaksın oğlum, bak çok kötü durumdasın. Bilincin kapalı, görmüyorsun dünyada olanları. Bir sorgulamıyorsun. Yaptığın tek şey gerçek hayatından kaçmak. Şu ipleri bir eline al artık. Sen bu değilsin. Olmamalısın. Seni bir zombiye dönüştürdüler. Sadece zombi de değil. Köle zombi. Zombi köle oldun lan. Bir tane cümle kuramıyorsun artık. Tutarlı bir tane düşünce yok kafanda. Bu contentle alakalı en nefret ettiğim ikinci özellik. Artık güldürmüyor. Artık gerçekten eğlendirmiyor yani. Eğlenmenin, bir şeyden keyif almanın ne demek olduğunu unuttun. Düşün ya, bir düşün. En son Instagram'da izlediğin neye gerçekten güldün? En son izlediğin bir içerik seni gerçekten ne zaman mutlu etti? Artık çoğu zaman şu oluyor bak. Ya poker face ekrana bakıyorsun böyle normal. Ya da en iyi ihtimalle şu oluyor bak. Bu kadar. Artık içerikler iyi hissettirmiyor. Seni keyiflendirmiyor. Çünkü 10-15 dakika kafanı dağıtmaktan ziyade boktan hayatından kaçmanın boktan bir yolu haline geldi içerik tüketmek. Şimdi sana bir soru daha. Neyden kaçıyorsun? Çalışman gereken bir sınavın mı var? Veya ertelediğin bir hedefin mi? Spor yapman gerekiyor ama yapmıyor musun? Neyden saklanıyorsun? İlk soruda yaptığın gibi dürüstçe, farkındalıkla sana hayatında her zaman kaybettirecek olan kibrini bir tarafa bırakıp cevap ver kendine. Neden gerçekten sana faydası olacak şeylerle değil de sosyal medyadaki salak içeriklerle meşgul ediyorsun kendini? Eğer sosyal medya bağımlısıysan eline telefonu aldığında ne kadar vakit harcadığını fark etmeyeceksin bile. Dur bir şuraya uzanayım 10 dakika. Ondan sonra yaparım. Bir bakmışsın 40 dakika olmuş. Uçtu. Kuş olup uçtu. Trilyonların olsa bile hiç kimse sana o 40 dakikayı, bir saati, bir günü asla geri veremez. Kendime her gün hatırlattığım korkunç bir düşünce var. Bunu senin de unutmamanı istiyorum. Bak dün yaşandı ve bitti. Bir daha yok. Zaman kimseyi beklemez. Bak zaman kimseyi beklemez. Zaman senin en değerli varlığın. O zaman neden sosyal medyada bilinçsizce kaydırarak vaktini boş harcıyorsun? Neden ailenle, varsa kardeşinle kaliteli zaman geçirmek yerine, neden bir şeyler üretmek yerine veya hedeflerine ulaşmak için çalışmak yerine vaktini çöpe atmayı tercih ediyorsun? Magazin. Saçma sapan dramalar. O ona şunu dedi, bu ona bunu dedi. Oha 10 tane pizza söyledi, bitirebilecek mi acaba? Sana ne oğlum? Sana ne lan? O adamın kaç tane pizza yediğini görmek senin hayatını nasıl daha iyi hale getirecek? Getirmeyecek. Bak insanlar zevke, eğlenceye doğal olarak çekilirler. Bunlara içgüdüsel olarak ulaşmak istersin. Tarihte bu hep böyle olmuştur. Milattan önce Roma'da düzenlenen gladyatör savaşları, Rönesans dönemindeki tiyatrolar, 20. yüzyılda sinema ve televizyon, günümüzde ise sosyal medya. Buna direnmen gerekiyor. Gerçek eğlence hala mevcut. Hala var. Sen görmüyorsun. Eğer eğlence arıyorsan kendini gerçek olanla eğlendir. Fake olanla değil. Bir etkinliğe git, insanlarla tanış, anneni bir yemeğe çıkar, sinemaya git. Şu hapishane haline getirdiğin olandan bir çık artık bir. Şu telefonu bir bırak. Hayatın sana sunduğu her şeyi deneyimlemeye çalışmalısın. Hayat bu değil. Senin yaşadığın hayat değil. Ben son 2 yıldır kişisel gelişimimi, bilinç ve farkındalık sahibi olmayı önceliklendirdim. Bu yüzden hala küçük şeylerden zevk alabiliyorum. Mesela bak, Bu bir aktivite bile değil. Bazen kardeşimin odasının önünden geçiyorum. Genelde bilgisayar oynuyor oluyor. Böylelikle direkt kapıdan onu görebiliyorum. Şöyle bir bakıyorum ona. Mutluyken, gülümsüyorken. Yani kardeşimi sağlıklı ve mutlu görmek bile o an beni mutlu etmeye yetiyor. O anı hafızama kaydediyorum ve ondan sonra yapmam gereken işlerin başına geçiyorum. Veya o günkü idmanımı bitirdikten ve duşumu aldıktan sonra arabama biniyorum. Şöyle bir derin nefes alıp eve doğru yola çıkıyorum. Müzik falan açmıyorum. O an bir görevi daha başarıyla bitirmenin verdiği keyfin tadını çıkarıyorum. Kafamdaki düşünceleri dinliyorum. Aslında insanın kendini mutlu etmesi, kendini bir şeylere başarmaya yetmesi bu kadar kolay. Aramızdaki fark, sen bunu istemiyorsun, ben istiyorum. Çünkü henüz beynimdeki dopamin reseptörleri seninkiler kadar boku yemedi. Şimdi bu verdiğim iki örneği Instagram'da dolaşmanın zihninde yarattığı o kaosla karşılaştır. Lan keşfete bir giriyorsun, her yerde video oynuyor. Keşfette daha açmadan videolar oynuyor. Yani seni uygulamada tutmak için her şeyi yapıyorlar. Bu yüzden hiçbir şey net değil. Bu yüzden çoğu zaman mutsuzsun. Çünkü beyin hücrelerini bu içeriklerle yok ediyorsun. Bir sakin ol, bir müsaade et kendine. Anda ol, kendi düşüncelerinle baş başa kal, güçlü ol, bu bahsettiğim şeytanlarla yüzleş ve hayattan kaçmayı bırak artık. Her gün daha da aptallaşıyorsun. Ama bunun olmasını istemiyoruz, değil mi? Peki. Bu bağımlılıktan nasıl kurtulursun? Ben sosyal medyanın günümüzde kesinlikle gerekli olduğunu fakat yanlış kullanıldığını düşünüyorum. Kullanmayı bilmiyorsun abi Instagram'ı. Ve kullanmayı bilmekten kastım da influencer olup para kazanmak değil. Tabii ki bu en iyi seçenek fakat hala mesleğini icra eden veya okulunu okuyan ve kendini geliştirmek isteyen bir insansan sosyal medyayı nasıl kendine göre tasarlamayı öğrenmen gerekiyor. Bunu en kolay şu şekilde yaparsın. İlk adım, artık hangi uygulamayı kullanıyorsan bu uygulamalara bir süre sınırı getireceksin. Instagram'ı, TikTok'u bir günde maksimum 1 saat kullanacaksın. Önce kendini buna bir adapte et. Biliyorum yatakta telefona baka baka çürümeye çok alıştın ama bir şeyleri değiştirmek istiyorsan bir yerden başlaman gerekiyor. İkinci adım. Kendine şu kuralı koy. Ben çok önceden bunu uygulamıştım ve çok fazla verim almıştım. Hepimizin takip ettiği faydalı bilgiler paylaşan, düşünce yapımıza katkıda bulunacak felsefi sayfalar veya bilim sayfaları ya da sana gerçekten değerli bir şeyler öğretebilecek influencerlar vardır. Belki 100 tane de bir tanedir ama vardır. Bu söylediğim türde bir hesabı ne zaman takip edersen sana bir bok katmayan, beynini eriten o kısa kontentleri paylaşan bir hesabı hayatından çıkaracaksın. Bir iyiyi getirip bir kötüyü götüreceksin. Bu şekilde zamanla hesabındaki takip ettiklerin bölümünden gelen o leş kokusu aşama aşama kaybolacak. Keşfetinde izlediğin videolara göre boş içeriklerden değil, sana gerçekten faydası olacak içeriklerden oluşmaya başlayacak. Çünkü sen bu hareketinle algoritmaya şunu söylemiş olacaksın. Dostum ben bir gerizekalıydım fakat artık uyandım. Artık gerizekalı olmamaya karar verdim. Şimdi görevini yap ve karşıma bana faydası olacak videolar çıkarmaya başla. Buradan başlamalısın. Yani sosyal medyayı tamamen hayatından çıkarmak yerine faydalı hale getirmekten. Üçüncü adım, zaman yönetimi yapmalısın. Günlük bir program yap ve bu programa sadık kal. Bu programı bir gün öncesinden yapman gerekiyor ama sakın gözünde büyütme. Çünkü gerçekten 15 dakikalık bir düşünce süresiyle bütün gününü planlaman mümkün. O gün ne yapacağını bilmeden uyanma. Çünkü sen hiçbir şey yapmıyorken bile zamanının akıp gitmesinin nedeni aslında plansızlığın sebep olduğu o kaos hali. O kaosu yok et. Eğer gerçekten bu videoyu izlediğin günün sonunda bir sonraki gününü planlamak istersen kendine şunu söyleyeceksin.
Oha lan ne kadar vaktim varmış oğlum. Bana öyle olmuştu çünkü. Yani yapmak istediğim her şeyi saat bloklarına yerleştiriyordum ama yine de ne yaparsam yapayım 3-4 saatim boşta kalıyordu. Dolayısıyla gün içindeki zamanını iyi yönetirsen sosyal medyada harcayacak zamanın kalmaz. Dördüncü adım. Faydalı bir hobi edin. Gerçekten tanıdığım insanların %90'ının herhangi bir hobisi yok. Hobin varsa entelektüel bir insan oluyorsun onların gözünde. Bu da zamanla kendi içinde ufak da olsa bir gurura dönüşüyor. Adama bak, her gün yemeğini yanında getiriyor. Tatlı matlı yemiyor hiç. Bunları duymak iyi hissettiriyor içten içe. Kitap oku, spor yap, yeni bir şeyler öğren. Bu sayede hem beynini geliştireceksin hem de sosyal medya bağımlılığını azaltmış olacaksın. Beyni bir kas gibi düşün, tamam mı? Beyin bir kastır. Bu kası ne kadar çalıştırırsan o kadar büyür. Tıpkı vücudumuzdaki diğer kaslar gibi. Nasıl spor salonuna gidip kaslarına hasar verdiğinde ve onları besleyip dinlendiğinde büyüyorlar, beyin de öyle. Beynin fitness'ı kitap okumaktır. Sosyal aktivitelerdir. Yeni şeyler deneyimlemektir. Ve son adım. En önemli adım. Kendine hedefler koy ve bu hedeflere ulaşmak için çalış. Bir insan için gerçekten ulaşmak istediği bir hedeften daha iyi bir motivasyon yok. Sana faydası olan şeyler sıkıcı ve zaman alan şeyler olduğu için bunları istemiyorsun. Ama eğer gerçekten içindeki o ateşi harlayan bir hedef belirlersen kendine, işte o zaman çok daha üretken bir insan olmaya ve sıkıcı şeyleri çok daha kolay uygulamaya başlayacaksın. Bak şunu unutma, bunları yapabilmen zaman alacak. Ama kararlı olursan ve bu adımları izlersen başaracaksın. Videonun bu noktasında muhtemelen izleyicilerin %30'u falan izliyor videoyu. Eğer hala izliyorsan sende bir ışık var ve buna saygı duyuyorum. Çünkü hala izliyor olman gerçekten hayatında bir şeylerden rahatsız olduğunu ve bu konuda ciddi olduğunu gösteriyor. Hala belli bir düzeyde dikkat süren var belli ki. Bu videoyu sosyal medya kullanımını kontrol altına almak için bir işaret olarak gör. Bunu yapmanın tek yolu beynine sıkılmayı öğrenmeye alıştırmaktır. Beynine tekrardan zevkin, eğlencenin kazanılması gereken bir duygu olduğunu öğretmelisin. Sabah uyandığın an zor hiçbir şey başarmadan kendini dopaminle ödüllendirmek için Instagram'da sörf yapmaya başlayamazsın. Bunu yapmamalısın. Güne soğuk bir duşla başla, cime git, tek başına yürüyüşe çık, koşuya çık. Sana mental netlik sağlayacak herhangi bir şey yap, farkındalık sağlayacak herhangi bir şey yap. Bilinçli olmaya başla. Sen de herkes gibi hayatını boşa harcamak istemiyorsun. Kendinle gurur duymak istiyorsun, başarılı olmak istiyorsun, bunu biliyorum. Ama tam olarak da bu yüzden her an ne yaptığının farkında olman gerekiyor. Peki ya nasıl bilinçli olacaksın? Verdiğin tüm kararları rasyonelleştiren içindeki o sesi dinleyerek. İnsanlar içindeki sesi bastırmak için kendilerini boş şeylerle meşgul ediyorlar ya zaten. Telefonunu bıraktığında o sesler geri gelecek. Ama çoğu insan bu durumu kaldıramaz ve tekrar telefonunu eline alır. Ama artık durumu tersine çevirme zamanı. Acıya katlanma zamanı. Konfor alanından çıkma zamanı. Kendi hayatına odaklanmaya başla. Bu zor olacak ama eğer başarırsan kendinle gurur duyacaksın ve bu hissi senden kimse alamayacak. Bu iyi alışkanlıkları kendine kazandırdığında, telefonuna bir bildirim geldiğinde ve sen bunu görmezden geldiğinde, Instagram'da vakit geçirmekten çok daha iyi hissedeceksin. Bilinçli olmak budur.
Her dürtü ortaya çıktığında, her arzu yüzeye çıktığında farkında olmak ve bu arzuları kontrol altında tutmak demektir. Tepki vermeden önce bir üzerine düşünmek. Şu an bu iyi bir fikir mi? Çalışmam gerekiyor. Telefona bakmalı mıyım? Bu bildirim gerçekten dikkatimi dağıtmaya ve kendimi amacımdan uzaklaştırmama değer mi? O kadar önemli olmadığını biliyorsun. Ben çekim yapıyorken, çalışıyorken veya edit yapıyorken telefonum her zaman uçak modundadır. Kimsenin beni bölmesine izin vermem çünkü Instagram'daki yarı çıplak influencerlardan veya saçma sapan TikTok'lardan daha önemli işlerim var. Kardeşim, lütfen. Şu anda videoya tıklayanların sadece %5'i falan bunları duyuyor. Hala buradaysan başarma ihtimalin yüksek. Çünkü günümüzde başarılı olmak sadece aksiyon almayı, disiplini ve odaklanmayı gerektiriyor. Ya başarılı olmak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Başla, sadece başla. Ne yapmak istiyorsan sadece başla. Peki bu videodan sonra ne yapacaksın? Neyi halletmen gerekiyor? Yapman gereken en önemli şey ne? Başka bir videoya tıklama ve bu süreci hemen başlat. Tekrarlıyorum. Zaman kimseyi beklemez. Yaptığın her hareketi sorgula. Bu şu an gerçekten gerekli mi? Eğer değilse yaptığın şeyi hemen bırak ve gerçekten gerekli olana yönel. Sosyal medya bağımlılığını yok et. Eğer etmezsen o senin hayatını yok edecek. Sana güveniyorum. Umarım anlattıklarım kulağa faydalı gelmiştir. Az da olsa sana bir farkındalık kazandırmıştır. Eğer öyleyse kanalıma abone olup videoya yorum ve like atmayı unutma lütfen. Videolar hakkındaki düşüncelerini gerçekten merak ediyorum ve ayrıca daha çok insana ulaşmamız lazım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.